Ben artık izninizi isteyeyim. İş yerinde sorun çıkmasın. İyi günler tatlım. Kardeşiniz mi?
Hayır, o bizim bakıcımız.
Arkadaşlarla bir kafede akşamları müzik yapıyoruz. Kafenin kartını vereyim size. Uygun bir zamanınızda gelirseniz çok sevinirim.
Ben de gelebilir miyim?
Ama çok küçüksün. Seni içeri almazlar ki. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Bravo yani Nana. Bravo sana. Bunu senden hiç beklemezdim.
Ne oldu Yağmurcuğum?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Ne oldu şimdi anlamadım ki.
Ne bileyim yavrum. Bunların heyheylerinin ne zaman geleceği hiç belli olmaz.
Of of.
Sizi babanızın bulunduğu adaya götürme görevi bana verilmemiş olsaydı belki de hiç karşılaşamayacaktık sevgili prensesim.
Hayat tesadüflerle dolu, öyle değil mi?
Geminiz karaya oturmasaydı her şey daha güzel olacaktı ama... Prensesim, bunu size nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Lütfen cüretimi bağışlayın. Sanırım ben size aşık oldum.
Ay inanamıyorum ben de.
<laughs> Prensesi sana yar etmem. Anlıyor musun?
Sen de nereden çıktın Kaptan Şok?
Ama o da nereden çıktı? Bu benim hayalim. Neyse, biraz heyecan katar hiç olmazsa.
Prensesim, lütfen geride dur.
Tamam.
Şimdi senin canını okuyacağım.
Hadi gel bakalım.
Seni öldürüp prensesle ben evleneceğim.
Avucunu yalarsın. Korkma prensesim. Ben varken sana hiçbir şey yapamaz.
Benim cesur ve yakışıklı prensim. Göster ona gününü.
Gel bakalım.
Aman Allah'ım. Benim yakışıklı prensim, bravo. Aa.
İşte işim bitti.
Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Yağmur, bir tanem neden böyle yapıyorsun?
Ben sana küstüm.
İyi ama ben sana ne yaptım bebeğim?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Bir de bilmiyormuş gibi davranma. Neden Onur'a o kadar yakın davrandın?
Onur da kim?
Kim olacak, pizzacı?
Ben mi yakın davrandım?
Tabii o ağzının içine düşecektin neredeyse.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
Güzel, çünkü ondan çok hoşlanıyorum.
İyi de Yağmurcuğum, o senden çok büyük ama.
Olsun, beklerim, büyüyünce evleniriz.
Öyle mi? Peki o zaman sana şunu söyleyeyim. İnan bana benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Gerçekten mi?
Tabii, oyuncak yemini edebilirim. Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Yapmazsın. Ya Nana, sana bir şey soracağım.
Hı. Sor.
Bir erkeğin seninle ilgilendiğini nasıl anlarsın?
Ah Yağmurcuğum, bir bilsem.
Bu erkekler neden bu kadar kör oluyorlar?
Bilmem.
Sen de benim gibi bu yüzden acı çekiyorsun değil mi?
Bu konuyu kapatalım bence.
Aşk aslında güzel bir şey değil. İnsan acı çekiyor.
Hadi bakayım. Toparlan, aşağı gel artık. Bunları düşünmek için daha çok küçüksün.
Ah. Ah. Ah, ah.
Sevgili prensesim, seni bu kuledeki esaretinden ve zalim üvey annenden kurtaracağım.
Ah. Yaşasın.
Ne yapıyorsun burada sen? Ben sana kaç kere bu pencere açılmayacak demedim mi?
Hava alıyordum.
Bana bak. Bir daha bu pencereyi açarsan işte o zaman gerçekten havanı alırsın. Anladın mı beni?
Anlamadım da.
<laughs> Güzel. Anlaman işime gelmez zaten Kezbancığım.
Ben Kezban değil, Rapunzel'im.
<laughs> Benim için Kezbansın o kadar.
Hadi uzat saçlarını. Kuleye tırmanıp kurtarayım seni.
Ama ya saçım acırsa?
Bir şey olmaz. Hayal bu.
Peki.
Saçlarımı yıkıyorum ve her gün 100 kere fırçalıyorum. Böylece parlak, canlı ve dolgun bir görünüm kazanıyor. Siz de deneyin.
Şu kadınlar ne kadar tuhaf oluyor. Bu durumda bile güzelliğini düşünüyor.
Ne yapıyorsun sen burada? Ben sana ne dedim?
Oh, oh, oh.
Üzülme prensesim. Bir gün mutlaka kurtaracağım seni.
Of, of.